Herkese merhaba arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ortalık karıştı. Bak bak buna bak hele, buna buna. Bu onu saldırıyor, o ona saldırıyor. Bak Angel. Arkadaşlar yine muhteşem dörtlüyü dışarı çıkardık. Ya Kobra ya. Ee, şimdi şöyle bir şey diyorum size. Öncelikle nasılsınız? Ondan sonra videoya geçiş yapacağız. Ama geçiş yapamayacağız herhalde bu gidişte çünkü Kobra Angel'a yapıştı. Bırakmıyor peşini. Heh. Gel. Hayır. Çık kızım. Aferin benim kızım. Arkadaşlar bu videoya e, üç yüz like gelirse, baktım bizim videolarımızın izlenmesi düşmüş. Like'lar zaten yok. E, bu videoya üç yüz like gelirse şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yani sizin de ne kadar istediğinizi görmüş olacağım ben. Kobra ile Karong'u e, uzun zaman sonra, oğlum ya bu videoyu yayınlayamayacağız herhalde biz. Uzun zaman sonra bir yan yana getirelim. Ee, burada mı getirelim? Bu bahçede biraz daha sıkıntı oluyor. Yoksa ikisini salıp dışarı mı çıkalım arkadaşlar? İkisini salıp dışarı, yani iki, iki türlü de e, ayarlayabilirsem yaparız. Ama üç yüz like gelirse, çünkü biraz risk almış olacağız. Biraz risk almış olacağız. Kobra Paşa şu aralar çok e, agresif. Bak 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 bak. Joker de şeye dalıyor. Angel'a saldırıyor. Kobra'yı tutayım ben. Kobra'yı tutayım. Bir şunların... <laughs> Gel bakayım. Kobra'yı tutamıyorum. Gerçekten tutamıyorum. Dur. Dur oğlum dur. Hı, Kobra'yı tuttuk, tamam. Arkadaşlar Kobra gerçekten çok güçlü. Angel'ıma bakın ya. Bu dörtlüyü çok... Yalnız burası da o kadar güzel oldu ki şu papatyaların güzelliğine bakın ya.
Koca kafa bu ya. Gerçekten çok koca kafa. Bunu bir yerine götürüp bağlayayım. Arkadaşlar. Bir yerine götürüp bağlayalım. Oğlum dur iki dakika ya. Of. Gerçekten. Bu aygırı, aygır. Bu aygırı tutmak zor. Özellikle Angel açıkken. Bakın birisi şey diyordu ya. Bu işte zincir eziyet olur hayvana falan diye. Yorumlarda geliyordu hatırlarsanız. Ya bu aygıra bu zincir ne der arkadaşlar ya. Yani ben bir yandan Mamba'yı kolluyorum. Mamba, Mamba'yı kolluyorum ki ee, Mamba çünkü birden giriyor Angel'a. Yani tabii bayağıdır araları iyi. Bir sıkıntıları yok. Çok şükür. Bayağıdır. Lan Joker'e bak ya. Bizi bu video... <laughs> Gelin bu tarafa. Bakın hep üstünü salya yapmış Angel'ın. Ya Mamba'nın yine fazla mı protein mi fazla geliyor ne oluyorsa ayağında bir Mamba e, şeyle işi yok şu anda. Angel'la işi yok. Sadece Joker'le uğraşıyor. Angel Hanım bakın. Arkadaşlar bugün dışarı çıkacaktık. Normalde dışarı çıkacaktım bugün. Ama yine e, cesaret edemedim. Çok köpek sesi geliyordu yukarıdan. Köpek sesi geliyordu. O yüzden cesaret edemedim. Dedim dörtlü ekibi burada birazcık koşturayım. E, videoyu çekmeden Angel'la e, Kobra tekti burada. Bayağı bir Angel'la uğraştı. Bakın her tarafı ıslanmış. Salyadan. Angel'la bayağı bir uğraştı. Spor yaptı. Burası da çok güzel oldu. Papatyalık böyle. Otlar falan. Mesela şurası Mamba'nın e, pusu yeri. Mamba şurada pusu atıyor. Otların içine saklanıyor. Böyle aynı kaplan gibi, aslan gibi.
Ya oğlum ya. <laughs> Şurada arkadaşlar. Şuraya yatıyor. Buradan pusu atıyor. Gözlemliyor. <laughs> Ya. Acaba yine mi kızan belirtisi var bunda ya? Ben anlamadım ya. Arkadaşlar ne olacak bizim bu Angel'la Joker'in? Ya bazen Joker'i e, gerçekten sürüye kattığımıza pişman oluyorum ha. Ana gelinciklere bakın. Ya hem beni korkutuyor. Joker çok küçük arkadaşlar ya. Çok küçük. Yani Angel kadar olsa bu kadar korkmayacağım. Angel kadar olmadığı için beni korkutuyor. Mamba ile Angel'ı bırakamıyorum. Arkadaşlar, Kobra'nın e, kulakları o kadar çok eleştiri aldı ki. Yani şu anda gerçekten ne düşünüyorlar merak ediyorum. Yani bunlar da olmaz, çok uzun, yapışmış, böyle kulak mı alınır, İşte hiç yakışmamış, bu böyle kalır. Ya ne kadar çok böyle net, emin, yüzde bir milyon netlikte böyle yorumlar geldi. E hani ne oldu? Ne oldu şimdi Kobra'nın kulakları? Şimdi ben böyle deyince de yanlış anlamasınlar yani. Hani böyle çok netlikle bilir kişi gibi geliyor böyle yorum atıp ee, şey yapanlar var. E sonrasında ne oluyor? Hiç sesi soluğu kesiliyor. Ben de buna tutuluyorum işte. <laughs> Ben de buna tutuluyorum. Hadi yorum yapın şimdi. Kobra'nın kulaklarına yorum yapın. Öyle diyenler, diyenlere konuşuyorum. Hiç olmamış mı? Hiç yakışmamış mı? Çok mu kötü? Hiç kaldıramadı mı? Nasıl kaldırdı kulakları? Bakın. Yapışıktı Kobra'nın kulakları. Nasıl kaldırdı? E demek ki her şey böyle göründüğü gibi netlikle şeyle e, alakalı olmuyormuş.
Şu soru çiçeklere bakın ya. Oğlum yoruldun değil mi? He? Yoruldun değil mi? Eyvah. Şimdi Mamba da Angel'a sardı. Hay Allah'ım, bu bu Mamba erkek arkadaşlar. Mamba erkek ya. Kara mamba dedik. Erkek oldu başımıza. Ya kobrayı siz görün diye bağladım. Video çekemiyoruz yoksa. Yapışıyor Angel'a. Bir de ben geldiğimde daha çok sarıyor. Yoksa buralarda gezinirken öyle yapmıyordu. Ben dedim öyle bir video çekeyim. Bakın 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 bakın. Aslan kızım benim be. Scarface ya. Tam anlamıyla Scarface ya. Ya ben Kobra'yı şeyden korkuyorum arkadaşlar. Ee, Joker'e Joker'e saracak diye korkuyorum da Joker'in erkek köpek olduğunu Kobra anlayamadı. Kobra'nın da yatağı burası bakın. Burada da yatıyor. Şey Mamba da burada yatıyor. Hatta ikisi de burada yatıyor olabilir. Değil mi kızım? Burada. Eyvah eyvah. Joker eyvah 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 eyvah. Joker Joker bazen ciddileşiyor Angela'ya. Şurayı kazı çalışması yapmışlardı. Yine şeyi çaktım. Gel. Gel buraya. Mamba. Aslan ya. Arkadaşlar Mamba e, kesinlikle tam anlamıyla bir sürü köpeği. E, yani var ya şöyle inşallah o günleri görürüz de. Şöyle bir sürü de burada değil ama. Ben ben buradan taşınmam lazım. Buradan gittikten gidebilirsek eğer şöyle e, dağda, ormanda işte sürünün peşinde mambayı görürüz. Arkadaşlar ya bilmiyorum, çok emin konuşmak istemiyorum. Ee, ama kesinlikle ve kesinlikle çakal, işte tilki, ee, gel. Çakal, tilki, ee, işte kurt, gel. Yani son derece Odaklı bir şekilde kovalar, kovalar. Gücü yeterse de etkisiz hale getirir. Gücü yeterse. Tabii birebir de falan çok zor bir ihtimal. Ee, çakaldı, kurttu, işte tilkiler de. Buraya gel. Bak sakın ona şey yapma. Çok e, düşük bir ihtimal. Çünkü diş atıyorlar. Çok e, keskin oluyor dişleri. Ama Mamba da tabii iki yaşında, üç yaşında, işte dört yaşında böyle e, tam dinamik olduğu zamana denk geldiği zaman etkisiz hale getirir. Yani ben Mamba'da o ışığı görüyorum. Yani yüzde yüz emin konuşamayız tabii ki de. Kondisyonunu aldıktan sonra, daha işte sürüye uyum sağladıktan sonra Mamba'da o ışığı görüyorum. Mesela kobra bırakır. Ben Kobra'da öyle bir şey göremiyorum ben. Yani kobra çünkü e, zararsız, böyle diş atan köpeklere dahi yaklaşmıyor. Ama mamba diş atsa dahi sağdan soldan hep şey yapıyor böyle. Yokluyor. Alt aldığı zaman direkt şey yapıyor. Etkisiz hale getirmeye oynuyor. Kobra'da o yok. Kobra çekiliyor. Kuyruk kısanla e, şey yapmıyor. Tabii e, uzun zamandır yine yabancı köpeklerle karşılaşmadı kobra ama e, kobranın karakteri o şekilde. Kurda, çakala, yabana e, mamba kadar etkili olacağını zannetmiyorum. Tabii ikisi birlikte ne olur e, bilemem. Yetiştirmeyle alakalı biraz da. Küçükken e, başlamış olsaydık çok farklı olurdu. Ama Mamba'da o ışığı görüyorum ya. Mamba tam böyle görev, sürü, sürüde saldıranları, gelenleri, tilki olsun, çakal olsun, neyse adam kaplumbağaya, kaplumbağaya saldırıyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Kaplumbağadan ne istiyorsun? Domuz falan var ya. Mamba gerçekten e, kovalar ya. Keşke böyle bir ormanda, dağda olsaydık da size bu izletebilseydim. Yani kendim de göreseydim böyle ormanda koyunların başında mamba. Gerçekten yani mambayı öyle bir şeye yakıştırıyorum. Değil mi kızım benim? Değil mi kızım benim? Aferin benim kızıma ya. Aferin benim kızıma ya. Atik. Dinamik. Aferin benim kızıma ya. Ama işte böyle yerlerde sıkıntı oluyor. Salamıyoruz mambayı. Değil mi kızım?
Mamba'yı salamıyoruz. Kara bela ya. Gerçekten kara bela. Şimdi benim hep söylediğim bir şey var. Ee, bu tür e, köpeklerde tamam soy kesinlikle çok önemli. Ona lafım yok benim. Yani soyu iyi yerden geliyor. İşte anası babası önemli. Bunlar önemli faktör. Fakat bunlar kadar önemli olan bir şey varsa o da yetiştirme tarzıdır arkadaşlar. Bakın. Şimdi Mamba kurtçul köpeklerin yanında yetişmiş olsaydı, kurtçul köpekleri nasıl kurt tutulur, nasıl kurt kovalanır, işte nasıl kurta e, çöker bir e, çoban köpeği. Bunların bunları bilen bir köpeklerin yanında yetişmiş olsaydı Mamba şu anda şeydi yani. E, belki de bu işin nirvanasıydı yani. Mamba. Mamba için niye bunu söylüyorum, kobra için söylemiyorum? Ee, Kobra'nın birazcık fiziği buna çok elverişli değil. Yani yabana karşı kobrada e, fizik tam anlamıyla elverişli değil. Birazcık tabii küçüklükten beri o şekilde yetişmiş olsaydı fiziği bu şekilde olmazdı. Biraz daha atletik olurdu. Daha iyi uyum sağlardı. Şu an için konuşuyorum. Mesela birlikte yine aynı şekilde şey yapmış olsalardı hız olarak e, geride kalacağı için Kobra en son olaya vurgun yapabilirdi yani. Ama Kobra'nın işte huy olarak baktığımda merhametli oluşu e, o yönden sonunu getirmezdi. Bu da onun karakteri. Mamba'da işte öyle bir durum yok. Mamba e, yani gaddar. Umrunda olmuyor karşıdaki canın öleceği, ölmeyeceği umrunda olmuyor. Kobra'da öyle bir şey yok. Kobra biraz daha umursuyor gibi geliyor.
Mamba arkadaşlar ikinci kızanına gelmedi bu arada. Yani yirmi aylığı geçtiler. Hala. Şşş. Gel. Bakın. Zincirde ya. Mamba nasıl kabarttı tüyleri bakın. Nasıl kabarttı tüyleri. Ama artık çekiniyor. Yani hala böyle kuyruğu dik. Ee, ama kobradan çekiniyor arkadaşlar. Çekindi, çekinsin de zaten ee, kobranın yabana karşı, şeye karşı şeyi yok ama işte köpeğe karşı da fazlasıyla hakimiyeti var. Özellikle bu şekilde sürekli olarak şey yapan köpeklere yavaş yavaş kinleniyor, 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 kinleniyor. En sonunda bir giriyor. Böyle yani kobrayı tanıyamıyorsun. Yani insan yani mamba ile birlikte büyüdü. Mamba ya dişi ya. Mesela erkek köpek dişiye dalmaz durumları konuşuluyor ya. Yani şurada kobrayı ben tanıyamıyordum. Yani mambaya bu kadar sert, bu kadar e, agresif olacağını düşünemiyorsun ama işte o da şöyle işte doluyor. Yani kobranın da sabrı var. Durun. Doluyor, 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 doluyor. En sonunda bir patlıyor. Ayır ayırabilirsen. Neyse. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bayağı konuştuk yine bugün. Bu videoda. Ee, yorum yapan, videoları beğenen, beğenmeyen, abone olan herkese çok çok teşekkür ederim. Abonelerimiz artıyor. İzlenmelerimiz düştü. Beğenilerimiz düştü. Dediğim gibi e, bu videoya üç yüz beğeni gelirse e, bir Kobra Karong hem tepkilerini e, görmüş oluruz. Son durumdan bu yana neler değişti. E, az çok e, risk almış olacağız ama dışarıda da e, hiç karşılaştırmayacağız diye de bir şey yok yani. İlla bir karşılaştırma durumu olacak. Yavrumuz erkek çıktı bu arada, kur çekiyor. E, takipçilerden İbrahim Ülkü diye bir kardeşimiz var. Beni e, YouTube'dan, Instagram'dan takip ediyor. Instagram adresim de kanalda mevcut arkadaşlar. E, açıklamaları da yazıyorum ben. O hayvanları çok seviyor. Kobrayı, mambayı çok seviyor, takip ediyor. Ona buradan selam yollamak istiyorum. Rica etti.
Videoyu da kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.